Vakit, Allah'a yalvarmanın vaktidir. Ellerimizi sana açtık. Rahmetini bekliyoruz Ya Rab.
Ya Rab, rahmetini esirgeme bizden. Kurumuş gönüllere abı hayat eyle Allah'ım. Bizleri dünyada da ahirette de mahrum ve mahzun eyleme Allah'ım. Uyandırdığın her gün için, verdiğin her nefes için, lütfettiğin her damla su ve her lokma ekmek için, darlıkta ve bollukta sana gerektiği gibi şükürde bulunmamız için senden yardım istiyoruz. Sana itaat etmekte ve şükretmekte bizlere yardım eyle Allah'ım. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, masum yavrularımızla hep beraber huzurunda söz veriyoruz. Verdiğimiz sözü tutarak senin kitabından, Resulünün yolundan, iman, ibadet ve istikametinden ayrılmayacağız. Bizlere yardım eyle Allah'ım.
Dualarda buluşmak için Vav Radyo.